Öncelikle bize lazım olan takım takılat alet edevatı açıklayalım. Bir adet orta boy alüminyum tencere. Bir adet özel yapılmış aparat. Bir adet yuvarlak olması tavsiye edilen bir adet içi temiz veyahut da yanmış e, yirmi litrelik bir teneke, ne bu?
Bir sus yenge. Boya kutusu.
Yani teneke boya kutusu.
E hadi öyle yap bari.
Bir adet leğen, içi toprak dolu.
Çingene de göster.
Bir adet de çingen lazım.
Şimdi teşkilatlarımız şekil A'da görünüyor.
Ö- önce, öncelikle, öncelikle, öncelikle tenceremizi, tenceremizi söz konusu içi temiz olan tenceremizi apartın içine şu şekilde oturacak şekilde efendim ben söyleyeyim yerleştirilir.
Laut oturdu lan.
İşte böyle, işte böyle.
Evet, apartımızı şu şekilde insana bilgisi olması babından bu şekilde bir çekelim. Evet. Deminki tenceremizin içine
Çingen Kemal abimin yaptığı. Çingen Kemal abimin yaptığı.
deminki tenceremizin içine patates, domates ve biberleri e, büyük boy olarak doğranmış olarak soğan, sarımsak, tabii soğan ve sarımsak altta kalmış, görünmüyor şahsen.
Soğanı ve sarımsağı unutuyorsun.
Onları koyduktan sonra tavuğumuzu hazırlamaya geldi sıra. Evet, buyurun tavuğumuzu hazırlayabiliriz.
Çocuklar şöyle geri
Tavuğumuzun alt ayaklarını
Ama üstte kanat biliyorsun.
bu şekilde bağladıktan sonra tavuğumuz kenara dururken apartımızın içine domates ve patates ve biber ve e, sarımsakla ulaşan malzememizi koyduktan sonra tavuğumuzu
çevir.
tavuğumuzu
Kaza oturtturuyorsun.
orta kısmı oturtulur. Ondan sonra bizim hazırladığımız çingen tavuğu ve malzemeleri leğenimizin leğenimizin içine koyduğunuzda tabii çingen başında olacak.
Cingeni, cingeni göster.
Ee, orada duruyor olacak. Yoksa bu iş olmaz. Tadı olmaz.
Cingeni göster.
Malzeme koyduktan sonra bu şekilde leğene çingen tarafından geçirilen çingen tarafından geçirilen bunu sadece sadece çingenler geçirebilir. Herkes geçiremez. Çingen tarafından geçirilen bu şekilde, evet bu şekilde geçirilen e, tenekemizden etrafına etrafına çingen tarafından, evet çingen tarafından bakın
Yine çingen tarafından.
Bak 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 buraya bak.
çingen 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 tarafından topraklar yanaştırılır.
Torpakla.
Topraklar hiç hava almayacak şekilde yanaştırılır. Şöyle.
Tenekemiz hava alınacak şekilde olması lazım.
Ama mutlaka çingen olması lazım başında.
Çingen tarafından kırılması gereken odunları, evet.
Aha böyle böyle.
Çingenimiz ve odunlar kırılıyor şu anda. Ne için? Çingen tavuğu yapmak için. Evet.
Odunu da kıran da çingen olması lazım.
Odunlarımız bu şekilde hazırlanıyor. Sonra tenekemizin etrafına bu şekilde çingen tarafından ateş yakılır ve yaklaşık ve yaklaşık kırk beş dakika pişmesi beklenir.
Aha bu çingen bak.
Y- yarım saat geçti amca, on beş dakikası var.
Kapı açık mı?
Yaklaşık kırk beş dakika e, yemeğimiz piştikten sonra geri kalan közler yemekten uzaklaştırılır.
Tamam gel. Gel üşüyor. Gel gel. Ateş işler gel.
Çingen tatlı tavuk.
İçeri git hadi yemeğe.
Yavaş yavaş kaldırılır.
Budur.
Seyit hadi gel elimizi yıkayacağız.
Yen gari.
Büşra, İlayda.
Yemede yanı.
Sars. Önce bir sars.
Bu yenmez mi ya?
Ha, tertemiz yavaş düşmesin tavuğumuz. Tamam.
Çingen boğazlanmış bir şekilde.
Tavuk da yazık. Pişmiş piş, pişman olmuş.
Pişman mı olmuş anasından doğduğuna? <laughs> Evet. İkinci bir e, şey alalım. E, tepsi alalım.
Tepsi diyeceksin değil mi baba?
Tavuk muyum ben? Çingen miyim? Ha?
Sen cincisin kız, sen cincisin kız. Ondan sonra, ondan sonra çingen tavuğun içindeki
Plastik yanar yanar. Plastik yanar.
Hepsi dışarıda bardaklarım.
malzemeler
Bir susun ya, bir şey çekiliyor burada.
O ne ya?
ondan sonra tepsinin içine dökülür.
Ee, yavaşça döküyorum.
Afiyet.
İçine dökmeyin. Abi dökmeyin, öyle güzel
Ya.
Bana da onu ver.
olmaz.
Islanmasın şimdi.
Hadi.